Diyor Ziraat Türkiye Kupası'nda ikinci tur heyecanını A Haber ekranına taşıyoruz. Ekranda birazdan İstanbul'un zorlu eşleşmelerinden biri. Her daim merakla beklenecek karşılaşmalardan biridir bence. Seviyesi ne olursa olsun.
Evet, aralarında da rekabet var her zaman.
Her zaman için Bayrampaşa, Gaziosmanpaşa karşılaşması bakalım nasıl geçti.
Gaziosmanpaşa Stadında Gaziosmanpaşa Spor, Bayrampaşa Spor mücadelesi başlıyor. Harun Yücedağ karşılaşmanın hakemi ve ev sahibi Osmanpaşa mücadeleye başladı. İki tarafta iddialı. Ziraat Türkiye Kupası'nda denk takımların mücadelesi var. Gaziosmanpaşa atağı, ceza sahasına inen top, kafa vuruşu direkten geri geliyor ve karambol savunma uzaklaştırıyor Bayrampaşa Spor'da. Baskı devam ediyor. Kaleci Tevfik ve top dışarı gidiyor. Gaziosmanpaşa bir kez daha geliyor. Kale ağzında Ömer fırsatı kullanamıyor. Kaptırılan top ve Bayrampaşa Spor atağı. Uzaktan vuruş, çaprazdan out'a gidiyor Fatih'in koruduğu kalede. Cemre ceza sahasında karambol, top dışarı çıkıyor. Başa baş kıyasıya bir mücadele var Ziraat Türkiye Kupası'nda 3. tura çıkabilmek için. Ziya'nın atağından da sonuç gelmedi. Akınlar karşılıklı. Cemre kale ağzında karambol, Ömer Kaplan, yine sonuç yok. Korner diyor maçın hakemi. Bayrampaşa Spor atağı. Kaleci Fatih'ten döndü. Kafa vuruşu. Fatih ikinci hareketle kontrol ediyor. Abdullah pasını verdi. Ceza sahasında bu top da dışarı gitti. Beraberlik bozulmuyor. Artık uzatma devreleri. Ceza sahasına indirilen top kale ağzında 112. dakikada gol geliyor. Tufan atıyor golü ve Bayrampaşa Spor 1-0 öne geçiyor bu golle. Fatih karşılayamıyor. Artık son anlar mücadelede, sinirler gergin ve sert hareketler var. Cemre'nin hareketi, maçın hakemi Harun Yücedağ kırmızı kartını Cemre'ye gösteriyor. Ve Gaziosmanpaşa Spor'un yardımcı hocası da tribüne gidiyor. Karşılaşmayı Bayrampaşa Spor 1-0 kazanıyor ve turu geçiyor.
İyi yani kupada iddialıydık. Semtler arası bir rekabet vardı. Onun için de iyi hazırlanmıştı futbolcularımız. İyi mücadele verdiler. Ama sıkıntımız başka bir yerde. Ben mesleğin başında şikayetçi bir hoca olmak istemiyorum ama Merkez Hakem Kurulu bu maçı ve yediğimiz golü mutlaka bir incelemeli.
Ama maçın bu dakikalara kalmaması lazımdı. Daha erken bitmesi lazımdı maçın. Bu dakikaya kaldı. Çocuklar bizim dediklerimizi, her şeyi ellerinden geleni yaptılar. Bizim dediklerimizi yerine getirdiler. Bu Bayrampaşa ligde de çok ses gelecek.
Bu maçın önemini hafta içi arkadaşlarla hep beraber konuştuk. Yani bir İstanbul derbisiydi. Bayrampaşa, Gazi Osman Paşa derbi müsabakası olduğunu biliyorduk. Dün seyircilerimize de söz verdik buradan güzel bir sonuçla ayrılacağımıza. Nasip bana nasip oldu gol atmak. Yani Allah şükürler olsun buradan 1-0 galip ayrıldık. Yani daha farklı olabilirdi. Arkadaşlarım çok iyi mücadele sergiledi. Yani ilk baştan da maçı koparabilirdik. Onların da tehlikeli atakları var ama biz gerçekten bugün istediğimize inanıyorum. Yani bence turu hak ettiğimizi düşünüyorum.
Evet, turu geçen turu hak etmiştir. Diyelim mi?
Semtler arası mücadele, <laughs> derbi. Tur atlamaktan ziyade birbirlerini yenmek için şartlanmışlar sanki.
Sonuçta sahadaki o mücadele o gerginliğin de nedeni herhalde.
Zaten 9 sarı kart, bir de kırmızı kart çıkıyor. Bir de yardımcı hoca, 2 kırmızı.
Şimdi Merkez Hakem Kurulu'na çağrı var.
9 sarı.
Bu maçta yediğimiz golü tekrar <laughs> izleyin de biz de o golü şimdi göreceğiz tekrar. Neden göreceğiz onu merak ettim.
Offside beklentisi var herhalde. Yani bir daha bir bakmak lazım.
Penaltı da olabilirdi. Bir önceki pozisyonda.
Yani baktığınız zaman yani Gazi Osman Paşa'nın çok net pozisyonları var. Yani son anda çizgiden çıkarılan ciddi atakları var ve bazılarını kaleci, bazılarını kaleciyi geçip oyuncular tarafından çıkarılmış.
Bu turun direkleri, kalecileri çok konuşulacak gibi görünüyor.
Çok konuşulur zaten. <laughs> Kalecilerle ilgili var zaten bir görüntü dosyamız. Yani bu iki takım aslında İstanbul'dan, işte Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan ama lokasyon olarak ağırlıklı olarak Galatasaray'dan altyapılarından çıkıp çok fazla yükselemeyen, demin konuştuğumuz tarzdaki oyuncuların aslında şu anda burada çok böyle futbolcu var. Yani İlker, Recep, Cihan ikiz kardeşlerden tutun da işte son dakikalarda giren Mehmet Düz'e kadar, ki Mehmet Düz Nike Premier Cup'ta Avrupa Şampiyonluğu yaşamış bir oyuncudur.
Pahalı da bir oyuncu.
Kulüpler düzeyinde.
Evet.
Yani <clears throat> ben ama yani Gazi Osman Paşa'yı aslında ben favori görüyordum başta. Bayrampaşa daha yeni 3. ligden çıkmış. Bu sene çıkmış bir takım. Hocaları Bülent Demirkanlı takım başına ikincilerinin başında gelmişti. Acayip bir çıkış yakaladılar ondan sonra. İkinci bitirip playoff'la da ikincilik vizesi aldılar.
Trabzonlu bildiğim kadar Bülent Hoca. Burak Yılmaz'ın da Antalya'da, Burak Yılmaz'ın babası Fikret Yılmaz'ın kalecilik yaptığı Antalyaspor'un oyuncusuydu. 80'li onun takım arkadaşı.
Takım arkadaşı.
Yani baktığınızda kıran kırana bir mücadele. Birçok pozisyon var. İşte çizgiden <laughs> çıkan birçok top var. Nasıl gol olmadığına şaşacağınız.
Önce direkten dönüyor zaten önce.
Ama yani maç boyunca da bence İbre Gazi Osman Paşa'ya daha yakın gitmiş. Ama sırası geldiğinde o golü de bir görelim derim ben de. Yani benim de kafamda soru işareti oldu offside'lı değil mi diye.
İşte ama aynen. Sonuçta evet, kupada tur geçmek için gol.
Orhan Gazi Spor, Çorum Belediyespor, Sivas 4 Eylül Belediyespor, Yimpaş Yozgat Spor, Darıca Gençler Birliği, Dardanel Spor, Silivri Spor.
Elenen takımlar var.
Tabii PTT.
PTT birinci ligde yer alırken üçüncü lig takımlarına elenenler var.
Evet. O.
Buca Spor, Bolu Spor ve Denizli Spor hangisi en çok şaşırtan skor senin için Emrah?
Ya Bolu ile Denizli daha önde. Onlar çünkü bir de içeride oynadılar. Dediğim gibi Denizli Dardanel maçında o kaleci randevusunu merakla bekliyordum zaten. Gülen taraf Dardanel oldu orada. Arsin Buca maçı da tabii 4 gol yemesi Buca'nın biraz şaşırtıcı. Arsin'in başında 2009'da Trabzonspor'un başında kısa